Eşim beni One More'la tanıştırdı. Bant getirdi. Ben inanmadım. Aynı Nurgül Hanım'ın söylediği gibi. Bir gün yapıştırdım ve faydasını görmedim diye çıkardım attım. Sonra pişman oldum. Neden? Çünkü çok güzel sonuçlar geldi. Nurgül Hanım'ın kayınvalidesinden aldığım sonuçlar geldi. Sonra inanmaya başladım. Ürünü yapıştırdım. Müthiş bir bel ağrım vardı ve uyuyamıyordum. Yani bir saat boyunca uyuyamadım. Daha sonra yapıştırmak aklıma geldi. Kalktım, üşenmedim, yapıştırdım. Ve bir saat içerisinde uykuya daldım. Hani bu beni çok gerçekten güçlendirdi. Daha sonra melatonin denemek istedim. Çünkü melatonin, Ümmet Bey'in anlattığı gibi çok güzel bir hormon. Yani vücutta salgılandığında gerçekten güzel sonuçlar alınıyor.
Keyifli bir hale getiriyor. Evet.
Evet. Ben de kullandım. Normalde uykuya dalamam. Yani bir iki saat dönerim yatakta. Sağ sol yaparım. Ürünü kullandık. Dün eşimle birlikte kullandım. Arkasına birer tane yapıştırdık. Anlattığımız gibi böyle melek gibi oluyor. <laughs>
<laughs> Mesaiyi kaçırmayın ama sonra bak.
İşte ondan korktum.
<laughs> Sabah.
Sabah çok erken kalkıyorum işe giderken. Acaba uyanamam diye korktum ama öyle değil. Beş buçukta alarmdan önce tık diye uyanıyorsunuz.
Süper.
Ve sabah uyandığınızda çok güzel bir şey benim için.
Dinç kalkıyorsunuz.
Dinç kalkıyorsunuz.
Çünkü derin uyuyorsunuz. Aynen.
Yani hani sanki o yatak böyle yumuşacık bir hale geliyor. Yani çok müthiş bir şey. Melatonin her